Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere en çok merak ettiğiniz içeriklerden bir tanesi İllaoi'ye karşı nasıl oynanır? Karşımıza tesadüf yayındayken Diamond iki Ala'da İllaoi main biri geldi ve hemen cezalandırmak için Tryndamere çektik. Hemen nasıl parçalayacağız görüyorsunuz. Başladık arkadaşlar. Hi YouTube yazan chatimiz var. Az da buz da yazsalar yazıyorlar. Hi YouTube, hi YouTube. Hemen bakalım. S A diyor, YouTube'a çıktın kardeşim. Hoş geldin. Allah'ı görüşleri nerede? Yayını izliyor kardeşimiz hemen. Hemen yayını izlediğini görüyoruz. Allah'ı kardeşimizin. Hi YouTube chat. İyi yayınlar kanka demiş. Eyvallah reisim diyelim. Hemen yayınımızı kutlayan arkadaşlar da eyvallahımızı çektik. Matchup'a başladık. Arkadaşlar tentakilleri çıkartacak adama öyle böyle agresif oynamayacağız. Jungle alacağız, dive atacağız, oradan girip buradan çıkacağız. Bunu yapmak zorundayız, yoksa biter. Yoksa biter arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Abi klipleri hazırlayın. İzlemiyorum diyor. İzlemiyormuş reis. Öyle diyor. Sıkıntı yok. Hemen girdik YouTube'umuza. İllaoi'ye karşı nasıl oynamamız gerektiğini anlat. Bakın. Hemen şimdi farmları alırken İllaoi'ye de bir sürpriz. Hemen tak. Bak. Tak. iki. Tak. üç gelmedi. Tamam. Çık. Çık geri çık. Bakın. Her dakika İllaoi'ye sürpriz yaratacağız. Sürekli üzerine oynuyoruz. Gördünüz mü? Dodge'da. Hop al. İki tentakil çıkardı. Şimdi o iki level olmadan o tentakilleri indireceğiz. Hemen giriyoruz. Hop. Kanka hayır, böyle tentakil olmaz. Böyle çıkartamazsın tentakilleri. Hemen bunu kestik. Bunu kestik. Kanka ne yapıyorsun? Q değirsen de bir şey olmaz bize. Hemen bir tane daha vurabilecek miyiz? Hayır. Hemen tentakilleri temizledik. Görüyorsunuz bak. Oynamamız gereken oyun çok basit. Şimdi W açtı. O yüzden hemen push'u aldık. Hemen ward atmaya gidiyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde ward atmaya gidiyoruz. Hemen derin ward. Buraya değil. Buraya. Derin bir ward atıyoruz. Derin ward atmayı unutmayın. Gragas büyük ihtimal tapa gelecek. Jarvan counterlarsa keseriz. Hemen bekliyoruz. Farmları alıyoruz. Sıkıntı yok. Kesmemize gerek yok. İllaoi'yi kule altı darlamak her zaman en iyisi. iki üç level olmuş. E'yi dodge'ladık hemen. Görüyorsunuz. Hemen hop tentakilini yine kestik. Altınları da free'den kastık. Hemen Q basıyoruz. Bakın Tryndamere'sa sıkıntı yok. Canınızı tekrar doldurursunuz. Önemli değil. Takaslarda can doldurabiliyorsunuz. Kule altına İllaoi'yi kilitliyoruz. Şuraya W atabilir.
Hemen yedik. Sorun değil. E yememek önemli. Bakın E yemeyeceğiz. E yersek matchup'ı kaybet. Bak dodge'u gördünüz mü? İnce. Bizim adam yardım istiyor. Hemen koşuyorum buraya. Hemen ben de base'den tam çıktılar. Güzel. E yemememiz lazım. İnce dodge'lar lazım bize. Hemen canımızı fullledik. Push yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok buna. E'yi yemememiz lazım. Tekrardan söylüyorum. Hemen stack bakın. Stack yapmamız lazım. Öfkemizi biriktirmemiz lazım. Öfke biriktirince keseriz anca. Bak şuraya geçip E çekmeyi deneyecek. Çünkü orada tentakili var. Kötü yerde çıkmış tentakili. Hemen pushlasın. Sıkıntı yok. Pushlasın, önemli değil. Manası bitecek birazdan. Matchup'ı biz kazanacağız zaten. Sıkıntı yok. Push attırdım. Hemen Jarvan'ı çağırabiliriz ama Jarvan bot side'da. Hemen çağırsak bu arada free kill de alıyor şu an buradayken. altı level olmadan ama sıkıntı yok. Hemen böyle dövmeye devam. Bakın girdik. E yiyeceğim. E yiyeceğim büyük ihtimal. Dodge'ladık E'yi de. Görüyorsunuz bakın. Hemen ilk kan aldık. Hemen nasıl çıkıyoruz? Bak Illaoi'ye karşı agresifliği bastık. İlk kan aldık, çıktık. Görüyor musunuz? Hemen İllaoi World birden size öğütler arkadaşlar. Hemen koşuyoruz. Tutuşturumuzu attık. Flash'ını da aldık. Flash bir... Aa, flash at, ne yapıyor? Flash yok. Jarvan'ı hemen çağıralım buraya. Durun bekleyin. Şimdi buradan çıkmamız lazım önce. Burada E'yi yersek bütün canımızı veririz. Hop E'yi dodge'lamamız lazım. Tamam yedik. Sıkıntı yok. Jarvan gelecek. altı olmayacak bu. Hızlıca baitliyoruz bak. Kessin kessin, sorun yok. Hızlıca baitliyoruz. Hemen do- tentakilleri dodge'luyoruz hemen. Bakın oynayışa bakın şimdi. Hemen flash'ı olmayan Illaoi hiçbir şeydir. Söyleyeyim ben size, kesemez. Hemen bir daha kestik. Görüyorsunuz. T P attı, bir daha kestik. Şimdi böyle bir T P atamaz illaoi bize karşı. Neden? Çünkü yapabileceği şey kısıtlı. R'si yok. E'yi çekse ne olacak? Tentakil yok etrafta. Bu T P hard troll ve yap, direkt cezalandırıyoruz. Hemen. Daha base atmadık ama o kadar öndeyiz ki hemen ward'umuzu atıyoruz. Illaoi'ye karşı nasıl oyna-, oynanıyor? Hemen görüyorsunuz. Tekrardan hemen hoppa. Hop. Hop vuruyoruz tekrardan. Burayı pushlayacağım şimdi. Hop diğeri çıktık. Mis gibi arkadaşlar. Push'u da aldık. Farm'da Illaoi'yi on C S attık. Ve iki sıfır sıfır bir Tryndamere'ız. Şimdi lane'i tekrardan. Şimdi illaoi altı oldu. E yersek sıkıntı ama R'miz var. Tutuşturumuz geldi an yine kill. Hemen bakalım buralara. Neredeymiş bu kerata? Buralarda görünmüyor. Keratayı göremedik. Hemen push alalım. Push alıp karşı ormana girebiliriz. Güçlüyüz çünkü.
Hemen push'u alıyorum. Evden, evin önünden motor geçiyor. Ah, kulaklarımızın pası silindi. Mid'e de koşabiliriz buradan. Bence plate alalım. Çünkü Illaoi yok burada. Hemen vurup plate alacağım derken geldi. Ne almış? Ninja tabi bitirmiş. Tamam, bizi kesemez. Çok daha güzel oynayabiliriz. Mid'e de koşabiliriz. Flash'ımız da var. Ignite'ımız da geldi. Şimdi karşı blue çıktığında karşı blue'ya gireceğim. Kaç saniye çıkar tahminen? yirmi dokuz saniye falan. Benim hesaplamama göre. Şimdi try oynarken yapmamız gereken şey, illaoi kule altı oynuyorsa zaten bitmiştir onun oyunu. O yüzden şimdi jungle'ın oyunu bitireceğiz karşı. Hemen girdik. Ağır yarayla vurduk. E, E yemememiz lazım. Çok güzel dodge. Gördünüz mü klasik dodge'u? E yesek bile sıkıntı yok. Çünkü Tryndamere'iz. Q ile canı doldururuz. Hemen vurduk çıktık, görüyorsunuz. Hemen canı doldurduk. Canımızın inmesi önemli değil. Dolduruyoruz. Bir daha vurduk. Hop, damage yedik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sorun etmeyin damage yemeyi. Hemen tekrardan dolduruyoruz. Koşalım buraya. Gragas'ı görmedik. Gragas burada. Şurada. Büyük ihtimal. Hemen şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tryndamere'in yerine getiriyoruz diye gereklerini. Aa bak. Burada ward yok bu arada. Yayını izliyorlar. Nasıl belli yayın izledikleri? O yüzden bunu almayacağım. Yayın izledikleri nasıl belli? Hemen Yasuo da geliyor buraya. Hemen çıktım. Çok güzel izliyorlar ama sıkıntı yok. İzlemeleri bir şeyi değiştirmeyecek. Illaoi'yi orada darlardım bu arada. Şimdi darlarız. Sorun değil. Yasuo'yu görmüyorum ama. Wave almak zorunda zaten. Yayın izlediklerini hemen anladık. Illaoi'yi izlemiyorum falan dedi ama yayın altta açık bırakmış büyük ihtimal. Çünkü izlemese bunu yapamaz. Yine geliyor. Hemen tentakeli kesiyoruz. Tekrardan darlayayım ben. Kanseriz abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi evet. Kanka geldin. Evet, baitledik chat. Söylemedim yayında gireceğim ama kesemeyecek. Aa, R'ye basmadım. Niye basmadım? Ölmem diye R'ye basmadım. Keşke Q bassaydım. Sit falan yazıyor. Keşke R'ye bassaydım. Çok daha iyi olurdu. Q'da bassaydım. Bilerek ölmem diye basmadım ama hata yaptım. Sıkıntı yok. Devam edelim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi Illaoi'ye farm bile aldırmadık. Tamam, onun ultisi yok şu an. Tamam, şu an ultisi yok. Şu an direkt geldiğin an free kill kanka. R attığın an free kill Jarvan. Hemen çeksin e, sıkıntı yok. Çeksin çeksin, sorun değil, sorun değil. Vuruyoruz. Şimdi dive atacağız. Dive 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 dive. R'si gelmeden dive hemen. Bakın Illaoi'yi ama atabilir miyiz? Minyonlar yok. R'si de gelmedi. Ben tanklarım. Ben tanklarsam atarız. R'si gelmek üzere. Bak Illaoi üzücük işareti koyuyor çünkü R'si yok. Hemen biraz daha can doldurayım. Alamet aldı Gragas. Hızlı kesebiliriz bence ama Yasuo da gelecek. Sıkıntı bura. Buraya oynayamadık. Hemen plate'e vuralım bari. Bize geliyorlar hepsi. E çekti, sıkıntı yok. Kaçacağım.
Geldim geldim, Yasuo'yu kes. Tamam, bitkinlik yedim, sorun yok. Hemen Yasuo'yu öldürelim. Çıktı, tamam, flash'ta da en kötü. Tamam, çok güzel çıktık. Hemen çıkalım. Victor'u aldırdık burayı. Bence artık toplar Victor orayı. Ha, toplayacağını düşünüyorum. Do- dodge'ladım. Tentakel'leri nasıl dodge'luyoruz gördünüz. Onun ultisi geldi. Yavaş oynaması lazım. Alloi'ye flash yaptı ama biz de kesmeye başardık. Bu arada Victor bence daha güzel oynayabilirdi. Hani burayı bence bir tık kötü oynadığını düşünüyorum. <clears throat> Jarvan kesebilir mi orayı? Kesemez, yok. Yasuo'nun ve Gragas'ın gelmesi bizi bozdu. Bayağı bozdu. Çok öndeyiz. Yasuo ve Gragas geldi. Önemli değil. Burayı bence alacaktır. Aa, Jar Aa Jarvan'a nasıl değdi o E ya? O E'nin değmemesi lazımdı bu arada da. Neyse, sıkıntı yok. Sorun değil. Hemen itemlerimizi çekiyoruz aynı şekil. Bu build'imize. Allo'yu darlamaya devam. Allo'yu mid'e gitmiş. Ben de mid'e gidiyorum. Hemen pushladık burayı da. Ama tapa mı gidecek ya Allo'yu? Allo'yu meşleşmek istiyorum. Çünkü çok kolay eziyoruz. Meşleşmeye devam edelim. Meş meşlemeye Allo'yu direkt keseriz diye Allo'nun karşısına gidiyorum sürekli. Hemen tapı da ittireceğim. <clears throat> Biraz Victor'un farmını çalmış gibi olduk ama olsun. Allo'yu daha demin R'ye flash attı. Flash'ı yok, R'si yok. Helal. Bizim çocuk yine öldü ama. Hemen kestik burayı. Alameti mi de sağlam. Bir de bak bak midi bot lane de gidiyor. Koş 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 koş. Midi kestik, midi kestik. Kuleyi de alamazlar. E Q'yu atarsın. Ha, geldim geldim. Keseceğiz keseceğiz. Sorun yok. Yasuo'da mı shutdown var, Gragas'ta mı? İkisinde de. İkisini de kesebiliriz. Çok güzel. Bende kaldı. Bende kalması çok iyi oldu abi. Tutuşturu harcadık. Allo'yu kesmek için bayağı büyük bir avantajdı ama olsun. Ke yakala Nautilus hadi. Kanka Mehmet Q. Aa, arkada hepsi var. Ne yapıyorsun? Hey hey. Bura kayıp ya. Burayı giremem. Bizim takım bir tık kötü oynadı. Buraya hemen çıkıyorum. Allo'ya gideceğim. Hemen dodge'ladık gördüğünüz üzere. Dive giremezler de. Ya da girerler mi? Braum çok güçlü, girebilirler. Deneyebilirler ya da. Evet, girdiler. Kesemedik abi ya. Çok az E P'si kaldı. Ama yapacak bir şey yok buraya. Bizim takımın biraz daha iyi oynaması lazım. Karşı çünkü kanserlemeye devam ediyor. Ignite dedik mi? Ignite dedim Braum'dan. Sıkıntı yok. Braum'un hemen Ignite işaretleyeyim. Şurayı deflemeleri lazım abi. Önde olduğumuz matchup ama karşı takım çok agresif oynuyor bize karşı. O yüzden bir şey yapamıyoruz ama birazdan telafi edeceğiz. Sıkıntı yok. Geliyorum. Keseriz bence. Hepsini keseriz. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Çok güzel. Helal Kai'Sa. Tamam, Drake'e girelim. Drake'e girelim. Önemli. Ben Drake'i aldırttım bizim çocuğa.
Hemen direkt Braum şuradan Q deneyecek galiba. Yo, denemiyor. Bir de karşıda şey varsa Red Met, onlara bakalım hemen. Hemen onları da almamız lazım. Evet, Red en sevdiğim. Yayın izliyorlar, hemen buraya koşacaklar. O yüzden bunu alıp hemen çıkmam lazım. Şurada var. Şurayı da alayım. Arkadaşlar Tryndamere oynarken en O P özelliği karşı ormanı da çok hızlı bir şekilde kesmenizdir. Hemen şöyle kestik çıktık. Şuradan çıkmadım. Yasuo beni yakalardı çünkü. Ultim de daha yoktu. Ölebilirim. Şimdi can biçen bitirdiğimiz zaman çok güçlüyüz. O yüzden can biçene gitmem lazım. Bu arada Tryndamere'i ben kesebilirim ama Viktor kesebilir mi? Viktor'un iyi oynaması lazım. Normalde Viktor counter ama Illaoi'nin. Bilmiyorum işte, bakacağız. Burada mı Yasuo? Evet. Aa, hortum da onu da aldı ya. Bu çok kötü oldu. Hemen koşuyorum. Güzel slow atabilseydi sıkıntı yoktu. Hemen girdik abi. Bakın Illaoi sizden neye çeksin. Önemli değil. Siz Tryndamere'siniz arkadaşlar. Kendinize gelin. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. Siz Tryndamere'siniz. Abi Viktor biraz oynasa daha rahat keseceğiz de sıkıntı yok. Gragas'a öldük. Abi peşimden ayrılmıyorlar. Sürekli takip ediyorlar ama sorun değil. Bizim takımın bir şeyler yapacağına inanıyorum hala. Hemen can biçen gideceğim. Midi de Jarvan defliyor zaten. Geldim ben bir de. Bota yardıma gidebiliriz. Ultim gelince. Ultim otuz saniye. Hemen şurayı. Alametleri sürekli boşa veriyoruz. Free veriyoruz. O çok kötü yani. Yasuo geldi. Gragas da burada büyük ihtimal. Çünkü bu tek başına bana öyle agresif oynamaz. Kesebilir miyiz? Ultim yok. Ultim beklememiz lazım. on yedi. Bak Gragas burada. Gragas bot side ya. Ben bir de pushlayıp Illaoi'ye koşarım. Illaoi çok rahat ölür bana karşı ya. Hiçbir şey yapamıyor. Direkt kovalıyoruz zaten. Gördüğünüz üzere. Tamam, base attı Yasuo. Hızlı pushlayayım burayı. Bir tek Gragas sıkıntı. O da geliyor. Ben de bir v bir mi atacak? Ne yapıyor? A P kasmış manyak. Oo, hasara bak. Tek attı bu arada. Bayağı fazla hasarı var. Çok güçlü ama sıkıntı yok, halledeceğim ben. Canımı doldururum. <clears throat> Gragas'a dikkat edin ha. Tek atıyor. Bu da illaoi free scale oluyor ama sıkıntı yok. Benim late'im Illaoi'den güçlü kat kat. O yüzden sıkıntı etmiyorum çok fazla. Ben bota gideyim o zaman. Çünkü benim bir yerden ayrı kittirmem lazım. Gragas'ın hasara bakın. Bayağı fazla vuruyor. Ah be, az kalsın çekiyordu. Gragas'a dikkat etmesi lazım bot lane'in. Gragas orada çünkü. Ne yapıyorlar abi, anlamıyorum ben. Ne yapıyor?
Hemen bir soru işareti koyalım bizim takım oyuncularına. Ne yaptıklarını anlamadım ben de. Botu pushlayacağım. Üzerime gelmelerini sağlayacağım. Midi tutsanıza. Midi tutarsınız bence rahat. Üzerime çekeceğim. Bizim takım biraz kötü. Hallederiz. Hemen pushluyorum arkadaşlar lane'i gördüğünüz için. Boş durmuyoruz. Pushluyoruz. A S hoş geldiniz arkadaşlar. Şu arkadan bir kapamamız yok mu burayı? Çıkıyorlar mı? Çıktılar. Tamam. Durmuyorlar rahat. Bizimkiler rahat durmuyor. Bak bu ne yapıyor mesela? Ne yapıyor? Bizim Nautilus'a bak özellikle. Karşı takıma değil bir de bize bizimkilere bakın abi. Çok kötü. Can biçen biterse taşırım ama. Bak Victor'a bak. Karşının iyiliğinden değil, bizimkinin kötülüğünden yeniliyoruz bu arada. Hemen buraya kadar aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Burada ne oluyor? Oo, orada gitti. Sıkıntı yok. Bizim takım ölsün ama biz halledeceğiz. Allah'ı ne yapıyor? Benden neye çekmeye falan çalışıyor. Umursamıyoruz bile gördüğünüz üzere. Ya umursanacak değil. Bak Gragas hemen nasıl koşuyor gördünüz mü? Arkadan falan nasıl kapatıyor hemen bizi. Çünkü neden? Yayıncı fokus. Güzeldir her zaman. Gireceğim ben buna ya. Kritik daha yok. iki bin iki yüz para var. Bunu harcamam lazım. Parayı bir harcayayım ben. üç K para var. Onu harcadıktan sonra maçı alacağız arkadaşlar. Söyleyin bakarım birazdan. Ma- video sonu. Ayakkabı mı yanlış? Hayır. Merkür birazdan alacağım. Illaoi'ye karşı bu ayakkabı en doğru seçenek. Drake gidebilirler. Ha, Drake'ler, Drake'ler. Hemen abi. Drake alacaklar. Girmemiz lazım burada. Bak ben ulti bastığımda Illaoi'nin içine girmeyin abi. Kite'lasın Kai'Sa. Kim orada ölüyor? Seni mi öldürüyor? Geldim geldim geldim. Çok güzel. Kai'Sa keser onu. Burada çok kalabalıklar. Ben de sizde geldim. Helal. Helal. Baron bile alırız. Bekleyin. Arkaya şu an giremiyor abi. Nautilus direkt öldü. Victor yok ki. Victor yok. Kesin abi onları. Abi mid lane'imiz var ya. on E P hepsi ya. Hepsi on E P. D L'sen kesersin iki kişi en az ha. Şuradalar.
Ha, Baron'u oynayın siz. Baron'a bak, ben burayı pushluyorum. Gragas orada da ben Allah'ı darlayacağım zaten. Ve alamazlar hemen. Ben pushlayayım biraz daha. Speed'de ala girdiler mi? Ölmeyin ama yakalama. Nautilus falan çok yakalıyor. Yine mi yakalandı? Gerçekten, gerçekten böyle bir oyuncu olamazsın ya. Adamın oynadığı oyuna bak kanka. Adamın oynadığı Allah'a bak, buna yeniliyoruz. Hemen arkadaşlar yarmaya çalışıyoruz. Baron, Baron'u alamadık. Yapacak bir şey yok. Base atacaklar direkt. O yüzden ormana giriyorum. Nerede o? Nereden kaçıyor? Tek atıyoruz hepsine. Hemen her lane'i kazanmak için biraz daha şey oynamak lazım. Hemen geldi buraya. Bana yardım var mı? Devam etmemiz lazım biraz daha aynı stil. Hop base'imizi atalım. Üçlü kuvvetimizi alalım. Bitti mi bakalım. Bitti. Evet. O üçlü kuvvet de bitti. Şu an acayip güçlüyüz. Ayakkabıyı birazdan Merkür yapacağım. Item, item build'im bitti çünkü. Hemen base attık. Merkür alacağım şimdi. Tek Merkür kaldı. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar yayın izleyenler. Evet, Gragas'ı teklersiniz kanka. Burada bu. Bu ne yapıyor? Flash'ım olsa direkt keserim de. Arkasında Braum var zaten. Tek değil. Tık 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 devam edelim hemen. Ya şimdi botu ittiririm ama bizimkiler fight'ı kaybedecek. Bence ittirmeliyim ama. Biri base atıyor oradan. Kim? Duşu base attı. Hemen botu ittirmeliyim ben. Flash'ım olsa çok rahat ayrı ittirmede güçlü olurum da bizimkilerin vermemesi lazım tapı. İnhibitör devreye girecek. Şimdi inhibitöre koşacaklar. Hemen bir, bir wave daha pushlayacağım buradan. Bir wave daha son. Bak Gragas base atıyor hemen. Atmadı, atmadı, atmadı. Onu direkt teklersiniz bu arada ama dikkat edin, o da tek atar. Attım base'i. Orada fight atıyor bizimkiler. Lucy de orada. Bizimkiler fight'ı kaybetmezse ben burayı yaracağım bu arada. Gragas base attı galiba. Öyle gördüm, yanlış görmediysem, evet.
Tek atar mı ultisi? Abi inanılmazsınız gerçekten. Hepsi bana mı gelmiş? Neyse yar yar it bir yerlere, it bir yerlere. Hepsi bana gelmiş arkadaşlar. Gragas'ı kesiyorduk yoksa. Flash'ı yok Gragas'ın. Sorun yok. Hemen push'u aldık. Base'imizi atacağız. Şunu alalım önce. Tak bunu da aldım. Hemen bir, bir daha push diyebilirim ama bizim takım ölür diye korkuyorum. Arkadan fight'e girsem flash'ım var aslında. Kanka sen R'lesene. Adamların Gragas'ı Mragas'ı hepsini R'lesene. Ben halledeceğim. Güzel bir R at. Keselim. Geliyorum. Arkadan geleceğim. Gragas görüyor beni. Biliyor burada olduğumu. Tamam. Girersen girebilirim. Base atıyor ama bizim Viktor. Sıkıntı yok. Bizim Viktor'u bile scale yaptık abi. Bu maçı alabiliriz. Hemen itemlerimiz aynı şekil. Şimdi bir tane de Hydra'yı bitireceğim. Hydra'yı da can çalmalı Hydra yapacağım. Alsın. Kai'Sa kötü oynamıyor. Alsın. Botu pushladım zaten. Bak bu ne yapıyor burada? Bizimki A beş olsun. Bak E çekmeyi deneyecek benden. Çekemez. Çekerse bile E çektiğinde direkt girerim ben onun üzerine. Hemen vuralım. Tapı pushlayacağım. Tapı pushlayıp geleyim. Çıkın çıkın. Aa bak ultiyi at da Gragas. Gir gir gir. Girebiliyorsan gir. Evet çok güzel. Aldın. Dikkat dikkat çık şimdi. Tamam flash attı. Bazı. Kim attı görmedim de biri de flash attı. Çok güzel abi. Kite'lamamız lazım. Gragas ulti yok. Agresif oyna. Agresif burayı. Buraya agresif oynarsak alacağız. Tamam çok güzel. Gragas'ı da kestim. Duşu da ölmek üzere. Kite'layın devam. Kai'Sa helal. Onu da kestin. Bitir. Bitir maçı. Bitir maçı. Bitir maçı. Bu kadar. Bitir maçı. Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. Bitirin maçı. Let's go. Çok zorlu bir maç arkadaşlar. İşte ama İllaoi'ye karşı oynamamız gereken oyun bu. Pick bu. Hemen biter maç. Ghost'a rağmen. Ghost'a rağmen yeniyoruz. En az bitti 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 bitti. Bitir hoca bitir artık maçı bitir. Oh be. Siz kimsiniz Ghost diyorsunuz arkadaşlar? Hızlı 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 Kai'Sa'yı koruyun, hızlı bitirin abi. Gragas daha yirmi beş on dört saniye on dört. Bitir bitir vur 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 vur. Oh be arkadaşlar işte bir videoda gerçekten Diamond bir Diamond iki odada zorlu maçta nasıl kazandık Ghost'lara rağmen.
İllaoi'ye karşı nasıl oynanır? Bunu gösterdik size. Ve gerçekten bunu da kanıtladık. İllaoi'ye karşı böyle oynamanız lazım. Normalde takım farkı olmasa dakika on beşte tapı openlardık. Biraz uzattılar sadece. Vallahi heyecanlı bir maçtı. Bence sizin için de zevkli bir maç olduğunu düşünüyorum. Hemen hasar tablosuna bakayım. Bir T F ile kazandık işte. Yüksek elo maçlar böyle oluyor. Hasar tablosunda da Kai'Sa zaten en fazla vurmuş olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away.